Likya Yolu serimizin yirmi üçüncü bölümünden herkese selamlar. Serimizin önceki bölümünde Finike'yi bolca gezmiştik. Neler yapabildiğimizi sizlere elimizden geldiğince anlatmaya çalışmıştık. Serimizin bu bölümünde ise Finike'den Gelidonya Feneri'ne kadar nasıl ulaştığımızı izleyeceksiniz. Korsan Koyu'nda denize gireceğiz ve Gelidonya Feneri'nde kamp yapacağız. Likya yolu Finike'den Karaöz'e kadar yaklaşık otuz kilometre boyunca sahilden asfalt yolun kenarından gidiyor. Ancak biz bu monoton ve yıpratıcı yolu Karaöz'e kadar yürümek istemedik. Karaöz'e kadar araçla gitmeye karar verdik. Finike'den Kumluca'ya, oradan da Mavi Kent'e veya Karaöz'e kadar dolmuşlar varmış. Ancak sezondan sezona durum biraz değişiklik gösterebiliyormuş. En güzeli otogara gidip minibüsçülerden tavsiye almanız. Biz şanslıydık ki arkadaşımız Aliş bizi bırakın Karaöz'ü Korsan Koyu'na kadar aracıyla bıraktı. Karaöz'den Korsan Koyu'na kadar olan mesafe yaklaşık üç kilometre. Korsan Koyu'nda tuvalet, duşluk ve soyunma kabini var. Ayrıca bir de çeşme mevcut. Korsan Koyu yakınlarında bir de camping var. Bilginiz olsun. Koyun içerisinde de oturabileceğiniz banklar mevcut. Tam tahmin ettiğimiz gibi kalabalıktı. Hafta içi olmasına rağmen çok sayıda araç vardı. Bu kadar kalabalık olmasına rağmen çevrede oldukça temizdi. Bunda sosyal medya paylaşımlarının etkisinin büyük olduğunu düşünüyorum. Bunun yanında Kumluca Belediyesi bölgeye çok sayıda çöp konteyneri yerleştirmiş. Hatta biz oradayken çöp kamyonu geldi ve konteynerleri boşalttı. Ayrıca çeşmenin patlayan su borusunu tamir etmek için tesisatçılar geldi ve boruyu tamir etti. Hepsi biz oradayken iki saat içerisinde oldu. Belli ki Kumluca Belediyesi buraya bayağı bir önem veriyor. Ancak müzik konusunda vatandaşların bu kadar bilinçli olduğunu söyleyemeyeceğim. Her yerden farklı farklı müzik sesleri yükseliyordu. Her grup farklı bir müzik açmıştı ve bu kulakları tırmalıyordu. Bu güzel doğaya bu gürültü kirliliği hiç yakışmıyor. Lütfen müzik dinlerken başkalarını rahatsız etmemeye özen gösterelim. Korsan Koyu'na ulaşır ulaşmaz çok sevdiğimiz bir şey yaptık. Kendimizi denize attık. Korsan Koyu'nun denizi Likya yolu serüvenimiz boyunca girdiğim en sıcak denizdi. Ben bu denizden çıkmak istemedim. Sırt üstü yattım, yüz üstü yattım, yan yüzdüm, daldım, çıktım. Sonuna kadar tadını çıkardım.
Ufacık taşlık koy çok güzel ısınmış. Özellikle önceki gün girdiğimiz Finike'nin buz gibi sularından sonra ısıtılmış havuz gibi geldi. Koyun kenarında mağaralar dikkatinizi çekiyor. Bunlara yüzdüm ve içerisine baktım. Bayağı bir küçüktü. Mağaradan çok oyuk diyebiliriz. Dondurma aracının gelmesi yüzümüzü güldürdü. Hemen gittik dondurma aldık. Bize Çukurbağa'da karşılaştığımız dondurmacıyı hatırlattı. Korsan Koyu'nda da dondurmayı bulduk. Korsan Koyu demişken, koy gerçekten de bir dönem korsanların pusu kurmak ve saldırmak için kullandıkları bir koy olmuş. Özellikle meşhur korsan Zeniketes bu koyu kullanan isimler arasında. Korsanlar her ne kadar popüler kültürde artık maceracı veya sevimli olarak gösterilseler de o dönemlerde denizlerin teröristleri, eşkıyaları oldukları bir gerçek. Deniz eşkıyaları. Yaptıkları yağmalar, işgaller, hırsızlıklar, zorbalıklar yüzünden çok insanın canı yanmış, çok şehir zarar görmüş. Özellikle bugün nasıl terör yüzünden bazı şehirler geri kalıyorsa o dönemde Olimpos gibi büyük şehirler çok zarar görmüş. Korsan Koyu'ndan on beş kırk beş gibi ayrılıp Gelidonya Feneri'ne doğru yürüyüşümüze başlıyoruz.
Saat dörde çeyrek var.
Yollar bizi bekler. Bekle bizi Gelidonya. Hadi bakalım. Tek yapmamız gereken Gelidonya Feneri tabelasını takip etmek. Kısa bir süre sonra bir çeşme ile daha karşılaşacaksınız. Acaba suyu akıyor mu?
Akıyor.
Sıcak mı? Çok sıcaktır herhalde.
Sıcak değil ama çok soğuk da değil. Güzel ya, normal su. Musluk suyu.
Bu güzel toprak yolu takip ediyoruz. Sağ tarafımızda deniz manzarası bize eşlik ediyor. Sol tarafımızda geçtiğimiz kayalık heyelan bölgesi birazcık bizi tedirgin etti. Buradan belli ki kaya parçaları kopmuş. Zaten burası her an üstümüze yıkılacak gibiydi. Hızlıca buradan geçip gittik. Manzara noktalarını kaçırmayın. Birbirinden güzel manzaralar sizi bekliyor. Muhteşem Akdeniz sizi kucaklıyor. Vay be.
Bu güzel yolda ilerlerken yolun sol tarafında otların arasında hışırtılar duymaya başladım. Ne çıkacak diye beklerken bir bıldırcın fırlayıverdi ve hızla kaçmaya başladı. Sol taraf yar olduğu için oradan tırmanıp kaçamadı ve yanımızdan hızlıca geçip gitti. Biraz hızlı davranıp birkaç tane fotoğraf çekebildim. Çok ama çok sevimliydi. Öyle savunmasızca bizden kaçıyordu. Yine aklıma geldi. Bu avcılar ne kadar acımasız dedim. Tüfeği doğrultup böyle bir canlıya nasıl ateş edebiliyorlar? Böyle canlıları nasıl öldürebiliyorlar? Hiç aklım almıyor. Bu konuyu Nasuh Mahruki'nin kitabından birkaç alıntıyla kapatmak istiyorum. Doğaya öldürmek ya da avlanmak için değil, gözlemlemek ve belgelemek için çıkın. Üzerinizde kamuflaj giysileri, belinizde fişekler ve omzunuzda bir tüfek yerine yanınıza yedek filmler ve objektifler, dürbün, fotoğraf makinesi ve tripodunuzu alın doğaya çıkarken. Evinize doğadan kesik bir hayvan kafası, kanlı bir post ya da ölü bir hayvan yerine onların canlı fotoğraflarını, hareketli görüntülerini getirin. Çocuklarınıza öldürmektense gözlemlemekten zevk almayı, doğayla mücadele etmektense onunla uyum içerisinde yaşamayı öğretin. Hafta sonu nasıl geçirdiğiniz sorulduğunda öldürerek demektense öğrenerek, doğayı ve yaşamı öğrenerek geçirdim demeyi seçin. Kendinize ve doğaya bir iyilik yapın. Tüfeğinizi satıp bir fotoğraf makinesi satın alın. Nasuh Mahruki bir hayalin peşinde. Korsan Koyu'ndan itibaren yaklaşık üç kilometre boyunca bu güzel toprak yolda ilerledikten sonra bir yol ayrımına geliyorsunuz. Burayı kaçırmanıza imkan yok. Dev gibi tabela var.
Ayak izlerinizden başka bir şey bırakmayınız. Adrasan on yedi kilometre, Karaöz altı kilometre. Güzel.
Buradan soldan yukarıdan devam ediyoruz. Gelidonya Feneri'ne kadar yaklaşık iki kilometrelik hafif tırmanışlı bir yolumuz var. Artık tırmanmaya başladığımıza göre tempoyu birazcık düşürebilirsiniz.
Yürümesi oldukça eğlenceli, düz toprak yoldan sonra hafif de olsa tırmanış sizi birazcık zorlayabilir. Ama daha gayret, az kaldı.
Çok az kaldı. Son diklik yani bu. Son diklik ama tam diklik.
Sonunda karşıda Gelidonya Feneri gözüktü. Bu mutlu ana sizin de tanık olmanızı istedim.
Türkiye'nin en yüksek rakımlı feneri. Kimse yok herhalde. Vay be. <laughs> Sonunda geldik ya.
Aynen ya. Gerçekten.
Hadi.
Harika.
Kaldırıyoruz. <laughs>
<laughs> Başardık. Deniz fenerine gelmeyi başardık. Gelidonya'dayız.
Nihayetinde on beş otuz gibi Korsan Koyu'ndan çıktığımız yola on yedi otuz gibi yaklaşık iki saatlik bir sürede ulaştık. Bizim birazcık uzun sürüyor çünkü hem çekim yapıyoruz hem de bolca fotoğraf molası veriyoruz. Bugün yürüdüğümüz toplam mesafe yaklaşık beş kilometre. Bizim için bir dinlenme molası gibi bir şey oldu. Buraya ulaştığımızda bizden başka hiç kimse yoktu. Sanırım hafta içi olmasından dolayıydı. Hemen platforma çıktık ve çadırımızı kurduk.
Vay be. Of ya.
Ancak bizden yaklaşık yarım saat bir saat sonra buraya iki tane İsrailli turist geldi. Daha önce bolca Ukraynalı, Rus turist görmüştük. Alman ve Fransız da görmüştük. Ama İsrailli turistleri ilk defa gördük. İlerleyen zamanlarda günübirlik yürüyüşçüler de buraya geldiler ve hava kararmadan geri döndüler.
Hani yedi yirmi dört kameralarla gözlendiği söyleniyor. Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'ne bağlı tabii bunlar. Böyle de bir yer. Şurada suluğa da gözüküyor.
Adam yazmış, çöplerinizi yanınızda götürün demiş. Doğru demiş yani. Havada kararmaya yüz tuttu. Ben en iyisi Zeynep kızmadan platforma geri döneyim.
Bu arada yine ateş konusunu açmak istiyorum. Biz Likya yolunu yürürken hiç ama hiç ateş yakmadık. İhtiyacını da hissetmedik. Ancak yürüyüşçüleri görüyorum, durdukları yerde hemen çalı çırpı odun ne varsa toplayıp ateş yakıyorlar. Değerli arkadaşlar, buraları yangına oldukça hassas bölgeler. Yazın ateş yakmanın gerçekten lüzumu yok. Yani yemek için ateş yakacaksanız bunun için kamp ocakları var, gaz kartuşları var. Hani kışın olsa anlarım. Karda, kışta olsanız böyle ısınmak için ateş yaksanız bu gereklidir de hani gerçekten de yakılabilir. Ama yazın bu sıcakta hiç ama hiç lüzumu yok. Bir de televizyon programlarında da görüyorum, bayağı popüler programlarda. Her gün böyle ne zaman dursa ateş yakıyor. Orman, yaz, kış demeden insanları özendiriyorlar. Bence bu özendirilecek bir şey değil. Biz buradan ayrıldıktan sadece birkaç gün sonra orman yangını haberi geldi. Korsan Koyu yakınlarında büyük bir yangın çıkmış. Yine kilometrelerce karelik alan kül olmuş. Bu çam ormanları yüzlerce yılda yetişiyor. Bunlar hepsi bizim milli servetimiz. Orman yangınlarına karşı hassas olmanızı rica ediyorum. Ateş yakmasanız da olur. Gelidonya Feneri'nin manzarası gerçekten de anlatıldığı kadar varmış. Bu manzarayı güzel yapan sadece deniz veya adalar değil. Ölçeğin çok büyük olması. Adalar muazzam. Gerçekten çok büyük. Hatta yakınından geçen bir tekneyi zor görüyorsunuz. Ancak onun orada olduğunu geride bıraktığı izden anlıyorsunuz. Bulunduğumuz taşlık burnu yüksekten çok geniş bir açıdan Akdeniz'i kucaklıyor. Buradan her yeri görebiliyorsunuz. Önünüzde Akdeniz uçsuz bucaksız. İşte bütün bunlar birleşince manzara da eşsiz oluyor. Gelidonya Feneri manzarası Likya yolunda benim karşılaştığım en güzel manzaralardan birisi oldu. İlk beşte yerini aldı.
Gördüğüm ve hayran kaldığım beş manzara şöyle. Bunları herhangi bir güzellik sıralamasına tabi tutmadım. Sadece parkur sırasına göre sıraladım. bir. Kelebekler Vadisi manzarası. iki. Alınca manzarası. üç. Uyuyan Dev tepesinden Kaş manzarası. dört. Gelidonya Feneri manzarası ve beş. Tahtalı Zirve manzarası. Tahtalı Zirve manzarasına ilerleyen bölümlerde geleceğiz. Gelidonya Feneri adını üzerinde bulunduğu burnun adından alıyor. Gelidonya Burnu. Gelidonya kelimesinin kökeni ise Kaledonya'dan geliyormuş. Bu burnun bir diğer adı da Taşlık Burnu. O nedenle Fener'e Taşlık Burnu Feneri de deniliyor. Fener bin dokuz yüz otuz altı yılında hizmete girmiş. iki yüz yirmi beş metre rakımla Türkiye'nin en yüksekteki feneri olma özelliğine sahip. Önce yağ, sonra gaz, sonra da rüzgar enerjisiyle çalıştırılmış. Buradaki boş direk de burada bulunan rüzgar gülünden kalma direk. iki bin on yedi yılından itibaren de güneş enerjisiyle otomatik sisteme geçilmiş. Taşlık Burnu'nun manzarasına doyamıyoruz. Gerçekten de anlatıldığı kadar varmış deyip durduk. Ama biz ne kadar anlatsak da, siz ne kadar okusanız da oraya gidip görmeden olmuyor. Oraya gittiğinizde bambaşka hissediyorsunuz. Taşlık Burnu Antalya ilimizin en güneyindeki burnu.
Burnun bu şekilde uzanması ve doğusunda herhangi bir kara parçası olmaması akıntıları da çok yönlü etkiliyor. Aynı şekilde rüzgarı da. Özellikle bu bölge eski çağlarda gemiler için son derece tehlikeli bir bölgeymiş. Gerek ters su akıntıları gerekse de rüzgarlar çok sayıda geminin Akdeniz'in derin sularına gömülüp gitmesine neden olmuş. Bunlardan bir tanesi de Geç Tunç çağına ait Gelidonya Burnu batığı. Bugün Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi'nde bulunuyor. Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi günümüzde restorasyon nedeniyle kapalı olsa da müze açıldığı zaman burayı gezip görmenizi isterim. Ben bu müzeyi defalarca gezdim. Kaç defa gezdiğimi hatırlamıyorum bile. Gördüğünüz fotoğraflar da benim daha önce çektiğim arşivimde bulunan fotoğraflar. Taş gemi çıpası, çeşitli tarım aletleri, skrabeler yani bizim bildiğimiz adıyla bok böceği şeklinde mühürler, çok sayıda tunç külçeler batıktan çıkartılıp müzede sergilenen eserler arasında.
Şu şeyde yiyelim ya.
Ha, kendi yerimizde yiyelim.
Akşam yemeği olarak yaprak sarması, barbunya pilaki ve yağı süzdürülmüş ton balığı konservelerimizi yedik. Yanında da bazlama.
Bulutlardan gün batımı pek iyi gözükmüyor ama atmosfer harika yani.
Gün batımında bulutların toplanması bizi heyecanlandırdı. Manzaranın böyle değişmesi çok güzeldi. Burada olmak apayrı bir duygu. Anlatılmaz yaşanır. Hava kararınca fener de ışıklarını yaktı. Artık tepemizde dönen fener ışıklarını izleyip duruyorduk. Bu deneyimi de yaşamış olduk. İyice karanlık çöktükten sonra karşıda uzaklarda çakan şimşekleri seyrettik. Benim için gece uzun pozlamayla fotoğraf çekme vakti gelmişti. Bu fotoğrafları ilk defa burada sizinle paylaşıyorum. Umarım sizlere doya doya bir Gelidonya keyfi yaşatabiliyorumdur. Artık gece uyuma vakti geldiğimizde hatırlayamadığım bir saatte bir koşma sesi ve yardım çağrısı duydum. Rus bir turist bozuk bir Türkçe ile su su yardım yardım diye çadırımıza geldi. Günübirlik Adrasan'dan Korsan Koyu'na gitmeye çalışıyormuş. Geceliğin de karanlığa kalmış. Yanında da küçük bir şişe, içi boş. İyi ki yanımda fazladan su taşıyormuşum. Kendisine yeteri kadar su verdim. İnanılmaz mutlu oldu.
Ne İngilizceyi biliyordu ne de Türkçe konuşabiliyordu. Google Translate sağ olsun Rusça olarak anlaştık. Korsan koyuna nasıl gidebileceğini sordu. Hemen yanımdaki haritalardan çıkartıp tarif ettim. Kendisini sağ salim uğurladık ve gönderdik. Kafam ve vicdanım şu anda rahat çünkü herhangi bir kaybolan turist haberi gelmedi. Yeniden çadıra girip uyumaya çalışırken inceden yağmur başladı. Çok enteresan bir gün geçiriyorduk. Gece bir güzel dinlendikten sonra sabah erkenden uyandık. Çevreye baktığım zaman fazla da bir yağmur yağmadığını gördüm. Her yer kupkuruydu. Adrasan'a yürümek için hazırlıklarımızı yaptık. İşte Gelidonya Feneri'ndeki kamp maceramız böyleydi. Biz buralara doyamadık. Bir daha buraya gelip yeniden kamp yapmayı çok istiyoruz. Böylece serimizin yirmi üçüncü bölümünün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki bölümde Gelidonya Feneri'nden Adrasan'a kadar nasıl yürüdüğümüzü izleyeceksiniz. Kanalımıza abone olarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı da ihmal etmeyelim. Her türlü sorunuzu videonun yorum bölümünden sorabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, doğayla kalın.